Evet, merhaba arkadaşlar. Evony'nin yeni bir kampanyasıyla yine karşınızdayım. Bu hafta arkadaşlar çok güzel bir kampanya yapmışlar. Takas kampanyası %10 ödül veriyordu. Bunu %20'ye çıkarmışlar arkadaşlar. Örnek veriyorum, burada 100 TL ödediğinizde 100 kıymetli taş kazanıyordunuz. Huawei puanları içeren ödemeler kıymetli taş kazandırmayacak. Yani puanla aldığınız kampanyada geçerli değil. Burada normal harcama yapıp ekstrasını puan olarak alıyorsunuz arkadaşlar. Örnek veriyorum, bakın 100 kıymetli taş aldığınızda 10 TL buradan talep edebiliyorsunuz. Önce harcama yapacaksınız. Ne kadar değerli taş alırsanız bir ay içerisinde buradan bunları, kıymetli taşları tekrar talep edebiliyorsunuz. 10.500'e kadar arkadaşlar kıymetli taş aldığınızda 2100 TL Huawei puan kazanabiliyorsunuz. Ayrıca arkadaşlar dediğim gibi en güzel sevdiğim kampanyası bu aslında. Burada arkadaşlar her ay, yani 5-6 ayda kazandığınız veya harcadığınız tüm Huawei kampanyaları size euro olarak geri dönüyor. Örnek verelim, 5 ay içerisinde siz 1000 euro harcadıysanız 100 eurosu, %10'u size geliyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar asıl bomba haberimiz de bu. YouTuber'lara ekstra %10 indirim. Bunun için arkadaşlar tek yapmanız gereken açıklamada kampanyadaki linke tıklayıp gerekeni yapmak arkadaşlar. Buraya tıkladığınızda sadece şu kuponları claim deyip hesabınıza eklemeniz yeterli. Zaten video linkini ben açıklamada vereceğim arkadaşlar. Sadece oradan girip buradaki kuponları talep etmeniz yeterli. Ayrıca arkadaşlar birçok kampanya linkini bıraktım. Diğer ülkelerde olan arkadaşlarımız da bundan yararlanabilirler. Dediğim gibi birçok ödülü ve almaya hak kazanırlar. Tek yapmanız gereken arkadaşlar YouTube'a özel %10 kuponları hesabınıza almanız. Ayrıca arkadaşlar birçok indirimlerimiz oluyor. Huawei'nin indirimleri oluyor, paketleri oluyor. Bunları kaçırmamak için arkadaşlar burada Discord kanalına girip gizli %20, %30 indirim kuponlarını talep edebilirsiniz. Bunu da size söylemiş olayım arkadaşlar. Dediğim gibi mücevher kampanyası da arkadaşlar aynı şekilde devam ediyor. Birincisi kampanyamız %20, ikincisi Huawei kampanya kodu %10, %30 olarak otomatik olarak hesabınıza indirim tanımlanmış oluyor arkadaşlar. Ayrıca dediğim gibi Discord'a da gelip %20 ve %30 kuponları aldığınızda %50'ye varan harcamalarınızda %50 indirim kazanıyorsunuz. 1000 TL harcadığınızda 500 TL Huawei puan oluyor ve Huawei puanlarınızı burada talep ettikten sonra oyun içinde güven içerisinde harcama yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok teşekkürler. İyi oyunlar.